Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem fotoğrafları sizlere sunacağız. Dün gece yayımlanan Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni görüntüleri geldi. Bu yeni görüntüleri biz de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem fotoğraflar, aşk dolu görüntüler sizler için kanalımızda. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Güzel oyuncudan gelen en son paylaşımları, en son fotoğrafları anında sizlere sunacağız. Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde Dua karakterine hayat veriyor. Canlandırdığı karakterle seyircinin gönlünü fetheden oyuncudan aşk dolu kareler, muhteşem pozlar herkese hayran bırakmaya yetti. Kızılcık Şerbeti dizisinden en son paylaşımlar sizler için kanalımda. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu.